Paylaşayım sizlerle gerçekten. Bir insanın inanmamak için kendini zorlaması lazım. Yani inanmamaya zorlayacak. Ben inanmıyorum diye. Ben çok sayıda inanmayan insanla görüştüğüm için, yani o kardeşlerin bu sohbetleri dinledikten sonra şu cümlelerine hep tanık olmuşuzdur. Hakikaten hiç böyle düşünmemiştim. Bakın böyle düşünmemiştim demesi aslında daha önce hiç düşünmediğinin alameti. Yani daha önce hiç düşünmemiştim aslında diyor yani. Çünkü düşünen insanın yaratıcıyı inkar etmesi mümkün değil. Birazdan hepimiz bunu göreceğiz. Evet, Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Bediüzzaman Hazretleri Eskişehir Hapishanesi'nde, biliyorsunuz Eskişehir Hapishanesi, Afyon Hapishanesi, böyle değişik değişik hapishanelerde Bediüzzaman Hazretleri'ni dolaştırıyorlar. Ta ki o bu kitapları yazmasın, neşretmesin diye. Bediüzzaman Hazretleri'ne de öyle hapishaneler büyük bir nimet oluyor. Ve o hapishanelerde işte birazdan dinleyeceğiniz bu harikulade Kur'an tefsirini vücuda getiriyor. Bunları sergide gözünüzde gördünüz değil mi Abdülsamet? Yani bizzat Eskişehir Hapishanesi'nde yazılmış bu kitapların el yazıları, küçücük kağıtlara yazılmış notları vardı. Ve Bediüzzaman Hazretleri işte o hapishanelerden birinde, Eskişehir Hapishanesi'nde Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliğine ait bir delil, bir emare ararken işte bu Kuddüs, Cenab-ı Hakk'ın Kuddüs esması zihnine geliyor ve ondan sonra işte bu dersi telif ediyor. Bakın ne diyor. Eskişehir hapishanesinde bana göründü. Hem mevcudiyeti ilahiyi kemal-i zuhurla. Şimdi bu tabirler Risale-i Nur'da çok geçiyor. Ama ben arkasından lügat manalarını vererek hem bu kelimeyi öğrenmenize hem de ne anlama geldiğinizi, ne anlama geldiğini anlamanıza vesile olmaya çalışıyorum. Bunu tekrar etmemin nedeni ne? Sizler de bunu Risale-i Nur okuduğunuz için aynı zamanda bu kelimelere alışırsınız. Bakın ne diyor. Hem mevcudiyeti ilahiyi, mevcudiyeti ilahiye, yani Allah'ın varlığını kemal-i zuhurla, ne demek? Yani kusursuz bir açıklıkla, tam bir netlik içerisinde hem vahdet-i Rabbaniye'yi, Allah'ın birliğini ve bütün tasarrufatı bir elden kendisine idare ettiğini, kemal-i vuzuhla apaçık gösterdi. Şöyle ki gördüm ki, dikkat edin.
Bu kainat ve bu küre-i arz. Küre-i arz ne demek? Dünya. Şu kainat ve küre-i arz daim işler bir büyük fabrika. Şimdi zihninize getirin. Fabrika. Neyi benzetti fabrikaya Bediüzzaman Hazretleri? Kainat ve dünyayı fabrikaya benzetti. Nasıl bir fabrika? Daima işler, faaliyet ve hareket halinde bir fabrika. Her vakit dolar boşalır bir han. Fabrikanın özelliği nedir? İçerisine ham madde girer ve mamul olarak dışarı çıkar. Hanın özelliği nedir Hamza? Hanı bilir misin sen? Şimdi otel. Nedir? O da insanların gelip bir müddet içerisinde yaşayıp ondan sonra terk ettikleri mekan ismidir. Dünya da aynı böyle bir fabrika ve bir han gibi. Şimdi bu zihninizde bunları canlandıralım. Halbuki böyle işlek fabrikalar, hanlar ve misafirhaneler müzehrefatla, enkazlarla, süprüntülerle çok kirleniyorlar. Şimdi bir fabrika düşünün. Fabrikada kir ve pislik ortaya çıkıyor mu o mamuller üretilirken?
Evet.
Peki otelde kalan, handa kalan insanların arkasında bir dağınıklık, bozukluk ve pislik bıraktıkları da kesin değil mi? E dünyada bir han ve bir fabrika. Ve bu ölçüde dikkat edin şimdi iki verdiği örnekle bunlar da bulaşık oluyorlar ve ufunetli pis maddeler her tarafta teraküm edip toplanıyorlar, birikiyorlar. Eğer pek çok dikkatle bakılmazsa, tanzif edilmezse ve süpürülüp temizlenmezse içinde o fabrika ve hanın durulmaz. Durulur diyen var mı? Yani o fabrikanın ve hanın temizliği, düzeni, tertibi yapılmazsa o fabrikada çalışma devam edebilir mi? O handa, o otelde kalacak insanlar rahat edebilir mi? Edemez. Buraya kadar hepimiz aynı eşit düşünüyoruz değil mi? Çok dikkat edin. İnsan temizlenip pislenmezse o şeylerde boğulur. Halbuki bu fabrikayı kainat ve bu misafirhane-i arz, bu dünya misafirhanesi o derece pak, temiz ve naziftir ve o kadar kirsiz ve bulaşıksızdır ve ufunetsizdir.
Bir lüzumsuz şey ve bir menfaatsiz madde ve tesadüfi bir kir bulunmaz. Bulunsa da çabuk bir istihale temizleme makinesine atılır, temizlenir. Şimdi dikkat edin. Şu kainata bakın. Baktığınız zaman bizim yaşamış olduğumuz dünyada insanın tabiri caizse hususi olarak pislettikleri hariç olmak şartıyla, hani plastikler, ıvır zıvırları kastederek söylüyorum. Diğer kainattaki doğal işleyişte, şimdi dikkat edin buna, bir pislik görüyor musunuz? Mesela dünya fabrikasının içerisinde bir ağaç tezgahı var. Ne üretiliyor bu ağaç tezgahında?
Meyve.
Meyve üretiliyor. Peki o esnada arkadaşlar o tezgahı bir izleyelim. Bakıyorsunuz birdenbire o çiçekler, yapraklar çıktı. Doğru mu? Peki çiçekler çıktıktan sonra ne oluyor?
Meyve olur.
Dökülüyor değil mi çiçekler? Nereye dökülüyor?
Yere.
Çok dikkatli izleyin bunu. Yere döküldü. Tamam. Peki dünya hanında öyle bir makinede bir meyve üretiliyor. Arkadaşlar çiçekler toprağa düştükten sonra ne oluyor?
Toprak olur şuraya.
Çürüyor değil mi? Öyleyse çürümek denilen hadise bir temizleme faaliyetidir. Doğru mu? Yani geriye çiçekten bir enkaz kalmıyor. Peki elmalar da düşüyor bazen. O elmalar da aynı o çürüme, yani temizleme işiyle karşı karşıya kalıyorlar. Doğru mu? Tamam. Şimdi bu nazarınızı şöyle bir büyütün bakalım. Demek bu fabrikaya bakan zat çok iyi bakıyor. Öyle mi? Çünkü hiçbir tarafta bir pislik yok. Bakın her yer pırıl pırıl. Yani çimenlerin üzerine halı gibi düşünün. Halının üzerinde en ufacık bir pislik kalmıyor. Ciddi bir ne faaliyeti var? Temizlik faaliyeti var. Şimdi her akıllı insan gibi biz de kainata bakıyoruz ve bu temizlik işini görüyoruz. Şimdi bakalım. Demek bu fabrikaya bakan zat çok iyi bakıyor ve bu fabrikanın öyle tanzifçi bir sahibi var ki o koca fabrikayı ve o büyük sarayı küçük bir oda gibi süpürtür, temizler, tanzim, düzenler ve tanzif eder. Ve o pek büyük fabrikanın büyüklüğü nispetinde müzehrefatı ve enkazından kalma kirli maddeleri ve süprüntüleri bulunmuyor. Şimdi baktığımız zaman bütün bilim dünyası da bunu net olarak ifade ediyor değil mi? Mükemmel bir ekosistem var diyorlar. Doğru mu?
Ve kainattaki bütün bu görünen temizlik faaliyetini de okullarda ders veriyorlar. Yani bir temizlik faaliyetini hiçbir dinsiz dahi inkar edemiyor. Ne diyorlar? Temizlik faaliyeti var. Bütün insanlık bunu kabul ediyor. Var mı kabul etmeyen? Yok. Herkes kabul ediyor. Bir temizlik faaliyeti var kainatta. Belki büyüklüğü nispetinde temizliğine ve nezafetine dikkat ediliyor. Bir insan bir ayda yıkanmazsa ve küçük odasını süpürmezse çok kirlenir ve pislenir. Demek bu sarayı alemdeki, bu alem sarayındaki paklık, safilik, temizlik, nuranilik mütemadiyen sürekli hikmetli bir tanziften, yani çok faydalı bir temizleme faaliyetinden ve bir dikkatli tathirden ileri geliyor. Ve eğer, son cümleler, ve eğer o daimi tathir ve süpürmek ve dikkat ile bakmak olmasaydı, bir senede bütün hayvanların yüz bin milletleri dünyanın yüzünde boğulacaklar. Şimdi arkadaşlar bütün o hayvanları düşünün. Böcekler, büyük hayvanlar, hepsini düşünün. O cesetler hiçbir şekilde çürümüyorlar. Ne olurdu? Köpek kokusunu hiç duydunuz mu? Ölmüş köpek kokusunu. Dayanamayacak kadar kötü değil mi? Peki bütün kainattaki bu hayvanların dünya üzerindeki bütün bu vücutları hiçbir şekilde çürümeseydi, yani o faaliyet olmasaydı, o toprağa karışma temizleme işi olmasaydı ne olurdu? Dünyamız yaşanmaz bir hale gelirdi. Bakın bir temizlik faaliyeti var. Nasıl bir temizlik faaliyeti var? Hadi bakalım. Ve semavatın fezasında tahribe ve mevte mazhar olan kürelerin, bakın tek galaksilerde başlıyor bu temizlik faaliyeti. Ve peyklerin, belki yıldızların enkazları, başımızı ve diğer hayvanatın başlarını, belki dünyamızın başını kıracaklardı. Dağlar büyüklüğündeki taşları başımıza yağdıracaklardı. Peki kainatın, dünyanın dışındaki yerde de birçok patlamalar oluyor. Öyle değil mi? Birçok meteorlar var. Peki bize zarar veriyor mu arkadaşlar? O pislikler, o taşlar, o enkazlar bize zarar veriyor mu? Vermiyor. Peki temizleme faaliyeti atmosferde de başlamış değil mi? Buraya inerken, dünyamıza inerken nasıl iniyorlar?
Yanarak.
Toz, temizlenmiş olarak, yani bize zarar verilmeyecek halde iniyorlar. Bakın dikkat edin. Orada da var bir temizlik. Sonra aşağı inince neler oluyor? Ve bizi bu dünyevi vatanımızdan kaçıracaklardı. Halbuki eskiden beri o yukarı alemlerdeki tahrip ve tamirden medar ibret olarak yalnız birkaç semavi taşlar düşmüş ise de kimsenin başını kırmamış. Hem zeminin yüzünde her sene ölüm ve hayatın değişmeleri, bak sürekli insanlar da ölüyor değil mi? Hayvanlar da ölüyor. Bakın bitkiler, ağaçlar da ölüyor. Birçok geriye enkaz kalması gerekirken ama kainatta mükemmel bir temizlik faaliyeti hiçbir kir, pis geride bırakmıyor. Hem zeminin yüzünde her sene ölüm ve hayatın değişmeleri ve dövüşmeleri yüzünden yüz binler hayvanat milletlerinin cenazeleri ve iki yüz bin nebatat taifelerinin enkazları ber ve bahrin yüzlerini fevkalade öyle kirleteceklerdi ki zişur, şuur sahibi düşünen akıllı insanlar o yüzleri değil sevmek, aşık olmak, belki öyle çirkinlikten nefret edip ölüme ve yokluğa kaçacaklardı. Bu pis dünyada o zaman yaşayamayacaktık. Herkes dünyadan kaçmak isteyecekti. Ama öyle değil değil mi? Kimse dünyadan ayrılmak istemiyor. Çünkü pırıl pırıl tertemiz. Şimdi bakalım. Bir kuş kolayca kanatlarını, izlediniz mi kuşları kendileri nasıl temizliyorlar?
Evet.
Peki bir kuş temizlik nedir bilir mi? Yani sorsanız, bak kuş kardeş, senin bu yapmış olduğun eylemin ne işe yaradığını sen biliyor musun? Diyebilir mi size? Tabii ki. Yani ben kirlenmişti abi uçarken sinekler yapışıyor o kıldan dolayı onları siliyorum. Der mi? Demez değil mi?
Sana kim öğretti?
Bilinçli değil değil mi yani kuş? Peki ne yapıyor peki bilinçsiz olan kuş? Bir temizlik hareketi yapıyor. Allah Allah. Bir fiil var ama bu temizlik fiilini yapan kuş şuursuz. Devam edelim. Bir katip rahatça sayfalarını temizlediği gibi bu tayyare-i arzın, yani bu uçan dünyamızın, bu tuyur-u semaviyenin kanatları ve bu kitab-ı kainatın sayfeleri de öylece temizleniyor, güzelleşiyor ki ahiretin hadsiz güzelliğini görmeyen ve imanla düşünmeyen insanlar dünyanın bu temizliğine, bu güzelliğine aşık olurlar, perestiş ederler. Buraya kadar anladınız mı arkadaşlar? Uyku durumu nasıl? Benle beraber misiniz hala?
Son toparlayıp bitiriyorum inşallah. Demek bu sarayı alem ve bu fabrikayı kainat ismi Kuddüs'ün bir cilve-i azamına mazhardır ki o tanzif-i kutsi'den gelen emirleri değil yalnız denizlerin Akilullah'ın tanzifatçıları, et yiyen balıkları. Kim?
Yani
Pirana. Başka?
katil balığı.
Köpek balığı.
Köpek balıkları. Dikkat edin bakın.
Katil balina.
Karaların kartalları, belki kurtlar. Kurtları biliyorsunuz değil mi? Bir hayvan ölünce ne oluyor? Hemen temizlik ekibi, değil mi?
Ak.
Anında olay yerine intikal ediyorlar. Üst taraftan hemen kartal aşağıdaki pislikleri kontrol ediyor. Doğru mu? Çünkü bir emir almışlar. Çünkü bir emir almışlar. Kuddüs esmasına sahip olan Allah'tan bir emir almışlar. Onun için bir anda olay yerine intikal ediyorlar ve o ismin tecellisini bu şuurlu insanlara gösteriyorlar. Karaların kartalları, belki kurtlar ve karıncalar gibi. Karıncalar da ekiptenmiş. Anında olay yerine intikal ediyorlar. Cenazeleri toplayan sıhhiye memurları da dinliyorlar. Bu kadar mı sizce faaliyet? Belki o kutsi emavir evamir tekviniyeyi, o evamir tanzifiyeyi bedende cereyan eden kandaki küreyvat-ı hamra ve beyza, al yuvar ve ak yuvarlar dahi dinliyorlar. Kanda bir temizlik işi yapılıyor mu Aykut? Allah Allah. Demek ki Kuddüs esmasının sahibi olan Allah'ın bu emri bütün kainata nüfuz etmiş. Bedenin hücreyatının tanzifat yaptıkları gibi, bedenin hücrelerinde temizlik yaptıkları gibi nefes dahi o kanı tasfiye eder, temizler. Bir temizlik de burada oluyor değil mi? Kanla temas ettiği anda. Ve o emri göz kapakları da dinliyor. O emri kim dinliyormuş? Göz kapakları. Bir temizlik faaliyeti de burada var değil mi? Gözleri temizlemek ve sinekler kanatlarını süpürmek için dinledikleri gibi bu emri koca hava ve bulut dahi dinler. Hava kötü bütün olumsuz gazları, pislikleri götürüyor değil mi?
Hava zeminin satına, yüzüne konan toz toprak gibi süprüntüleri üfler, yatıştırır. Sonra gökyüzünü çok zaman kirletmemek için çabuk süprüntülerini toplayıp, dikkat edin, kemali intizamla çekilir, gizlenir. Bakın bulutlar bile, değil mi, bir müddet insanın nazarına bozukluk vermesin diye onlar da çekiliyorlar. Müthiş bir faaliyet. Arkadaşlar şuraya kadar filmi uyandınız değil mi? Kainatta ve dünyada bir temizlik faaliyeti var. Son cümleler. Ve o evamir-i tanzifeyi yıldızlar, unsurlar, madenler, bitkiler dinledikleri gibi bütün zerreler, atomlar dahi dinliyorlar. Ki hayret engiz, tahavvülat bu fırtınalar içerisinde o atomlar nezafete dikkat ediyorlar. Bir yerde lüzumsuz toplanmıyorlar, kalabalık etmiyorlar. Mülevves, pis olsalar çabuk temizleniyorlar. En temiz ve en nazif ve en parlak ve en pak vaziyetleri, en güzel, en saf, en latif suretleri almak için bir desti hikmet tarafından, bir hikmet eli tarafından sevk olunuyorlar. İşte bir tek fiil, yani bir tek hakikat olan tanzif, yani bu temizleme fiili ismi Kuddüs gibi bir ismi azamdan, kainatın daire-i azamında görünen bir cilve-i azamdır ki doğrudan doğruya mevcudiyet Rabbaniye'yi, yani şu kainatın Rabbi olan Allah'ın varlığını ve vahdaniyet-i ilahiyeyi, yani bu yaratıcının, şu kainattaki bu fiilin yaratıcısının birliğini, Esma-i Hüsnasıyla, bütün isimleriyle güneş gibi, dürbün gibi olan gözlere gösterir. Deseniz ki arkadaşlar, abi sen evet dedin ki bize şu tanzif, şu temizleme fiilini gördük. Sen dedin ki bak bu temizleme fiilinin sahibi Allah'tır. Allah ismi Kuddüs esmasının tecelliyatıyla bütün kainatı temizler dedin. Nereden bileceğiz böyle olduğunu dedin. O zaman şöyle olacak.
Ya tanzif ile alakadar zerreden, sinekten ta unsurlara, yıldızlara kadar bütün mahlukatın her biri koca kainatın tezyinini ve tevzinini ve tanzimini ve tanzifini bilecek. Ne yapacak? Haşa, Allah yok olarak düşünün. O zaman bu kainattaki bütün mevcudatın bütün bu işleri biliyor olması gerekir. Öyle değil mi? Bakın daha da ne olurmuş. Düşünecek. Evet, hepsi düşünecek. Arkadaşlar, burayı temizleyelim. Var mısınız? Karıncalar, kurtlar, akbabalar, var mısınız? Temizleyelim. Temizleyelim, yoksa bu insanlar mantara bağlayacak burada. Ve ona göre davranacak bir kabiliyette olacak veyahut Halik alemin, alemin yaratıcısının sıfat-ı kutsiyesi kendisinde bulunacak. Veya da o kartalda, o kuşta, o karıncalarda nihayetsiz bir ilim, nihayetsiz bir kudret, her şeyi gören ve idare edebilecek bir şuur ve idrak sahibi olacaklar. Böyle bir şey mümkün mü? Değil mi? E başka seçenek yok. Ya bu kainattaki şuursuz mevcudat bu şuurlu işi yapacak, buna ancak çocuklar bile inanmaz. Doğru mu? Ya da sonsuz ilim ve irade sahibi bir yaratıcının varlığı sadece kainatta görünen bu temizlik faaliyetiyle apaçık anlaşılır. Ama bir insan hala bu dersi dinledikten sonra bir şüphesi kaldıysa e artık o onun problemidir. Bizim problemimiz değil. El Fatiha.